Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Madde iki yüz yirmi dokuzdayız. Ezan ve kamet nedir? Ne zaman ve nasıl meşru kılınmıştır? Ezan ve kamet farz namazlarının sünnetlerindendir. Farz namazlara çağrı için ezan okumanın dayanağı kitap ve sünnettir. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. Siz namaza çağırdığınız zaman onu alaya alıp eğlence yerine koyuyorlar. Maide elli sekiz. Ey iman edenler! Cuma günü namaz için çağrı yapıldığı zaman hemen Allah'ın zikrine koşun. Cuma suresi dokuzuncu ayet. Resulullah da namaz vakti geldiğinde içinizden biri ezan okusun buyurmuştur. Yani hem kitaptan hem de sünnetten ezanın delili var. Hani burada Allahu Teala ayetlerde ezan okuyun demiyor ama namazı çağırdığın zaman, e, nam- ezan da namazın çağrısı zaten. Namaz Mekke döneminde farz kılınmakla birlikte ezan hicretten sonra uygulamaya koyulmuştur. Medine'ye hicretten sonra Mescid-i Nebevi'nin inşası tamamlanıp düzenli olarak cemaatle namaz kılınmaya başlanınca Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vakitlerin girdiğini duyurmak için ne yapılabileceğini arkadaşlarıyla görüşmüş ve burada işte duman, çan, işte biri hatta ilkin e, Es-sala es-salah diye Bilal Habeşi sokaklarda dolanıyor. Ondan sonra işte ateş yakalım, çan çalalım gibi. Hepsi reddediliyor. Arkadaşları görüşmüş. O esnada Hazreti Peygamber'e vahiy ile ve içlerinde Hazreti Ömer ve Abdullah bin Zeyd'in de bulunduğu bazı sahabilere rüyalarında bugünkü ezanın şekli öğretilmiştir. Hatta ikisi de görüyor. Abdullah bin Zeyd erken geliyor. O söylüyor. Okunduğunu Hazreti Ömer duyunca diyor işte ben görmüştüm rüyamda diye. Efendimiz'e söylüyor bunu. Ezan İslam'ın şiarı yani sembolü olup müekket bir sünnettir. Ezan aracılığıyla halka hem namaz vaktinin girdiği ilan edilmekte hem de Allah'ın eşsiz büyüklüğü, Hazreti Peygamber'in onun kulu ve elçisi olduğu ve namazın kurtuluş yolu olduğu ilan edilmektedir. İmam Muhammed bir belde halkı tümüyle ezanı terk ederlerse onlarla savaşırım demiştir. Yani şu an mesela Almanya'da biliyorsunuz camiler yapmaya müsaade ediyor adam, minareye ve ezana müsaade etmiyor. Çünkü minare ve ezan İslam'ın yani orada hakim olduğunun göstergesi olmuş dünyada. İslam'ın şiar, en belirgin şiarları olmuş. Yani siyasi olarak aktif olduğunda bir göstergesi. Kamet kısmına geçiyor. Kamet ise farz namazlardan önce namazın başladığını bildiren ve ezan lafızlarına benzeyen sözlerdir. Ezandan farklı olarak sadece Hayyâ felah'tan sonra kad kâmet salah cümlesi eklenir. Rivayetlere göre kamette yukarıdaki ismi geçen sahabilere aynı rüyada öğretilmiştir diyor. Yani e, ezanın bizim zihnimizde olduğundan daha büyük anlamı var İslam alemi için veya bütün dünya insanları için yani.
Ortak değil.
Evet, ortak değer.
Kere okunuyor.
Yani
Mesela bazen akşam kamet
Ezan hiçbir ülkenin kendi lisanına çevrilemez.
Güzel bir eklememiz var. O da şu. Bugün mesela bir camide veya bir mescide gittiğiniz zaman e, farz namazından önce kamet getirmiyorsunuz. Hata yapıyorsunuz. Bakın ikisinde de özellikle dikkat ettim ne diyecek diye. Ezanın da kametin de hikmeti neymiş abi? Farz namazlardan önce okunan sünnet.
müekket sünnet.
Yerin sünneti değil.
Hmm.
Yani gidiyorsunuz mescide gidiyorsunuz. Farz namaz kılacaksınız. Burada kamet getirilmiştir değil.
Evet.
Kamet getirmeye gerek yok.
Hmm.
Niye gerek yok abi? O sizden önce farz namazı kılan insanların kametiydi. Yerin sünneti değil ki kamet.
Peki ezan?
Farz namazın sünneti.
Ezan da mı öyle?
Ezan vaktin sünneti aslında orada niye namazın sünneti dedi ama ezan vaktin girdiğini söylemek
O namaz
Ezan duyulduysa bir tane yeter.
hatırlatmak yeter. Ama kamet namaza ait bir şeydir. Namaza kalkılmanın e, belki uyarıcısıdır. Dolayısıyla öyle ben buraya geldim efendim burada daha önce kamet getirmiş, burada kamet getirmemize gerek yok demeyelim. Bir kamet getiriverelim. En azından benim gibi tembellik yapın, birer kereye düşürün.
Şafilerde o Şafiler sanırım birer defa yapıyor.
Hadislerde öyle geçiyor.
Evet.
Şafiler demiyor.
Yani şa- genel olarak uygulama olarak anlamda diyorum.
Yani uygulama olarak.
Uygulama olarak öyle yapıyorlar.
Araplar da öyle birer kere okuyor.
Yani hızlıca öyle e, getiriyor.
Şeyde Kabe'de öyle okunuyor, doğru.
Belki aslında şey yani o biraz da böyle e, kendimizi hazırlamanın da bir ön şartı gibi sanki.
Tabii tabii. Kamet aslında biraz da öyledir yani.
Yani öyle hani biraz öyle kendi, yani nerede durduğunun böyle bir kendinize çeki düzen var ha.
Ve huşuyu, huzuru yakala yine.
Yani bir ön hazırlık, giriş gibi. Düşünülebilir, evet. Ezan Arapça dışında başka dillerde okunabilir mi? Sözleri bizzat Hazreti Peygamber'in sünnetiyle sabit olan ezan, dünyanın neresinde olursa olsun Müslüman varlığının ve kimliğinin bir göstergesidir. Ezanın Hazreti Peygamber'e vahyedilip uygulandığı özgün şekliyle okunması gerektiği konusunda on beş asırlık bir gelenek ve ittifak söz konusudur. Ezanın asıl amacı vaktin girdiğini bildirip namaza davet olduğundan değişik dilleri konuşan Müslümanların hepsine bu davetin ulaştırılması, ancak yine hepsinin ortak bilincine hitap etmekle olur ki bu da ezanın bilinen asli lafızlarıyla yani Arapça olarak okunmasıyla gerçekleşir. Dolayısıyla ezanın asli şekli dışında bir dille okunması caiz değildir. Şimdi zamanın birinde bir anekdot okumuştum. O bürokratın veya o siyasetçinin ismini hatırlamıyorum. İstanbul'un en yüksek semtlerinden birinde işte şeyi var, yalısı var, işte yani köşk artık neyse evi var, bahçıvanı falan var. Türkçe ezan okumaya başlayınca adam işte binasının, evinin bahçesine doğru, bahçe kapısına doğru koşuyor. Bahçıvan onu şey zannediyor, namaza koşuyor zannediyor.
Diyor ki efendim hayırdır? Namaza mı gideceksin? Yok diyor. Yani Türkçe ezan dinlemeye gidiyorum. Yani hakikaten bu ülkede Türkçe ezan namaz kılmayanların namaz kılanlara dikte ettiği de bir şey olmuş yani. Hani bir şey var ya bizim ülkemizde bir tane anlatılıyor. Kayserili bir amca mı anlatılır? Hani adam hac, köyüne ilk defa çıkıyor. Hacca gidiyor. İşte dönüşü izlenimini soruyorlar. Diyorlar ki ya diyor ezan Türkçe, namaz Türkçe, Kur'an Türkçe. Konuşmaya gelince işi karıştırıyor bu Araplar diyor yani. O kadar ezanı, kameti, Kur'an'ı o kadar özümsemişiz ki yani kendi dilimiz gibi. Hakikaten öyle yani. Yabancılık çekmiyoruz şuna. Şimdi bir Saadettin Kaynak ne kadar güzel sizi okusa ne kadar yavan yani. Tanrı uludur, Tanrı uludur diye. O şeyi vermiyor. Çünkü bir on beş asırlık bir uygulama var. Ee, kendisinin hani böyle Kur'an-ı Kerim'de olmuyor ama sadık rüya şeklinde biraz böyle onun gibi Peygamberimizin onayıyla, Müslümanların ittifakıyla. iki yüz otuz bire geçiyorum. Namaz vaktini bildirmek için C D, kaset ve benzeri kayıtlardan ezan okunabilir mi?
Hmm. Bakın.
Şimdi Caferiler onu yapıyor.
Niye mikrofonla okuyorsunuz ya?
Hayır, Caferiler okuyor onu. Iğdır'da görev yaptım. Orada hep mikrofondan okunuyor.
Burada da okunuyor.
Burada da okunuyor işte.
İleride bir cami var.
Benim eve yakın ikisi de. Ama şey yani böyle hani o kadar etkili değil.
Etkili. Bence etkili.
Bence
Bence aynı ezan hocam. Iğdır'da da aynı ezan okunuyor.
bence özür dilerim, Allah'ım affeylesin de yani o ses düzenini biraz daha düzeltseler belki etkili
Ha,
O ayrı.
olur.
Ezan güzel hocam.
haşırtışı değil mi?
Ezan güzel de haşırtıdan huşurtudan rahatsız edici biraz.
Ha.
O ayrı.
Ağlaya, ağlamaklı bir ezan sesi geliyor değil mi?
Ha, ezan, ezan bak şu, tamam bu
Hocam Iğdır, Iğdır'daki bütün camilerde aynı ezan.
Öyle mi?
bilindiği gibi ezan farz namazları için okunan özel sözlerdir. Ezan aracılığıyla halka hem namaz vaktinin geldiği ve cemaatle namaz kılınacağı duyurulmuş olmakla olmakta hem de Allah'ın eşsiz büyüklüğü, Hazreti Muhammed'in peygamberliği ve namazın kurtuluş vesilesi olduğu ilan edilmektedir. Ezan, namaz vakitleri ilan olduğu gibi muayyen kalıplarını muhafaza ve ifade etmek suretiyle bu ilanın hoparlörle veya hoparlörsüz yapılması arasında dini açıdan bir fark yoktur. Yani hoparlörlü ve hoparlörsüz. <clears throat> Bununla birlikte teyp kasetinden veya C D'den ezan okunması İslam'ın şiarlarından olan ezanı basite almak, ona gereken saygıyı göstermemek anlamına gelir.
Adam ses sedası yoksa ne yapsın?
Ya ama işte orada innemel a'malu bin niyet. Yani tamam o ayrı.
Ya adam camiye gitmeye üşeniyor, minareye gitmeye üşeniyor derler.
Ha.
Evde
Ben de yaparım o işi. Değil mi?
Yani ama şimdi şu var.
Adam öyle der.
Bir de şimdi şu var üstad. Hani senin köyünün imamının sesi kötü olabilir ama adam on yıl oradaysa o sese alışıyorsun artık yani. Ayrıca kayıttan okutulması Hazreti Peygamber'den günümüze kadar gelen teamüle uygun değildir.
hmm.
Onun için ezanın C D veya teypten verilmesinin sakıncasız olduğu söylenemez.
Fakihlerin Kur'an'ın aksi sadasının Kur'an hükmünde sayılmayacağı yönündeki yaklaşımları da bu hükmü desteklemektedir.
O zaman şöyle bir soru çıkar.
O soruya da evet öyle cevap veriyorlar hocam.
Televizyondan hatim olur mu dinleyerek?
O zaten olmaz.
Olmaz.
Dinleyerek zaten televizyonu bırak.
Olmaz. Kur'an dinlemiş olursun.
E peki mukabele ne o zaman mübarek?
Fatih
Camideki mukabele ne?
mukabele adı üstünde mukabele hocam.
Tam mukabele, sen hatim etmiş olmuyorsun ki. Onunla birlikte okuyorsan hatim etmiş olursun.
Mukabele karşılıklı mı?
Ama sen orada Kur'an dinlemiş oluyorsun yani.
Karşılıklı okumak. Mukabele adı üstünde işte. Tek, sen şey mi diyorsun, hatim mi diyorsun bak? Niye hatim demiyorsunuz o zaman ona?
Hat, hatim değil diyoruz.
Ben camiye hatim etmeye gidiyorum niye demiyoruz?
Mukabele.
Mukabeleye gidiyorum.
Ya otuz gün sürekli olduğu için öyle derler ona.
Ama biz dinle, din,
Hayır.
Bir anda yirmi tane hafızın veya on tane okuyanın
hatme,
Eyvah.
Hocam Kur'an-ı Kerim'in tamamını dinlemiş sevabı elde edersiniz.
üstad hatme şahitlik ediyorsun orada.
Ama evet aynen öyle. Hatimin şartlarından bir tanesi de nedir?
Okuyan kişi hatim ediyor yani. Sadece.
E sen de tekrar etsen ne olur?
Kişinin dudakları arasından çıkan sesin
Ne olsa?
Yani,
kendisini duyabilmesidir zaten.
Sen de tekrar etsen ne olur?
yani terennüm edecek eliyle.
Tekrar edersen okur olur ama din, dinlememiş olursun bu sefer de.
Dinleme sevabı ha, belki okuyanın sevabı değil de dinleyenin sevabı daha çoktur.
Yani en azından gönlünü kalbini oraya verir.
Bilemem onu ben. Tabii o kişinin kendi niyetiyle alakalı bir şeydir. Okuyan adam artistlik olsun diye okuyordur. Sıfır sevap alır. Sen gönülden gelerek dinlemişsindir.
Dinlersin.
Evet.
yedi yüz tane kazanırsın.
Diğer taraftan ezan sünnettir. Sünnetin mükellefiyeti olan biri tarafından yerine getirilmesi bu sünnetin tamamlayıcı bir unsurudur. Son cümlesi çok güzel.
Evet.
Evet.
Sünnet sünnet değil.
Yani
Hocam iki sünnet farzın önüne geçiyor.
şimdi hani bu
Derler.
Ne biçim derler?
selam ve
Selam ve ezan.
Kur'an.
Ha, üç, selam, ezan, Kur'an.
Evet.
Yani şimdi eğer <clears throat>
Yani hükmü sünnet ama aciliyeti farz.
Evet.
okuyacak biri varsa, ya kısa kısa da olsa, illa uzat uzat okuması gerek yok.
Kur'an okumak.
Akşam ezanı kıvamında da olsa, değil mi? Canlı okunması her zaman için farklıdır yani.
Canlı okuması. Ha tabii bir de insanların görerek şey yapması da daha güzel.
Şerefede falan çıkacak.
Evet.
Dolaşacağım bu tarafa.
Allah ilmiyle amil olanlardan eylesin inşallah.